Racim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya eyyühellezîne âmenû ista'înû bis-sabri ve's-salâh والأنفس والثمرات.
Ee, birkaç başlıkla bu işin ne olduğunu, niye böyle bir şey yaptığımızı ve niye kardeşlerimiz bu kadar zahmet gördüklerini açıklamaya çalışacağız. Sizin de bildiğiniz gibi hem dünyada hem ahirette kendi çalışma ve mükafatlarının karşılığını alan insanlardan olabilmemiz için Allah Teala hangi kuralı koymuşsa ona göre hareket etmek zorundayız ve hareket etmemiz gerekir. Bugün de inşallah böyle hayırlı işlerin ne kadar kıymetli ve değerli olduğunu anlatmaya çalışacağız. Duvarlara baktığımızda, bir duvar yaptığımızda taşlar birbirlerine yardım ederek o duvarı ayakta tutabiliyorlar. Yoksa tek başına bir taş bir duvar olamıyor. Onun için bundan diyor ders çıkartmak gerekir. İşte bizim için bizler de diyoruz ki hayır kurumları, İslami dernekler, İslami medreseler bizim için çok önemli ve biz bunları yapmak zorundayız. Sahip çıkmak zorundayız. Biz gelirler, katılırlar, sahip çıkarlar, ders verirler, insan yetiştirirler. Çünkü Allah katında insan çok kıymetli ve çok değerlidir. Bizim yanlışlık ve kusurlarımızı da bağışla ve affeyle. Ve ahiru da'vana enilhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.
Makine nerede? Yavaş.